Herkese merhaba. Fundanın Lezzetli Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır yaptığım, aylarca bayatlamayan yufka ekmek tarifimi paylaşacağım. Bu tarif ile kahvaltılık, dürüm, ıslatıp börek ya da yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Yufka ekmeğimizi kuru ve serin yerde muhafaza ediniz. Bu şekilde 2-3 ay kadar kullanabilirsiniz. İlk önce yoğurma kabımın içine unumu alıyorum. Üzerine tuzu ilave ediyorum. Tuz oranını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ardından üzerine su ilave ederek yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Kıvam alana kadar azar azar su alarak yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum toparlanmaya başladı. Toparlanan hamurlardan küçük bezeler alıyorum. Ben evde bulunan tavada yapacağım için küçük küçük bezeler halinde aldım. Tezgahımızın üzerine un alıp ilk ekmeğimizi açmaya başlayalım. Azar azar un ilave ederek ince bir şekilde açıyorum. Ben evde teflon tavada pişireceğim için siz de evinizde elinizde bulunan tava ile bu yufkayı yapabilirsiniz. Tüm hamurları aynı şekilde azar azar un ilave ederek ince bir şekilde açıyorum. 2-3 ay kuru yufkayı saklayabiliyorsunuz. Kuru olduğu için asla bozulma yapmıyor. İstediğiniz zaman ıslatarak yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. İlk ekmeğimizi pişiriyorum. Ekmeğimizi çevire çevire tavanın üzerinde kurutuyoruz. Bu şekilde pişirdiğimiz için ekmeğimiz asla bozulmuyor. Kullanacağınız zaman ıslatıp yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Bu şekilde diğer yufkalarımızı da aynı şekilde çevire çevire kurutuyoruz.
Pişirirken ocağınızın altı yüksek ayarda açık olsun. Ekmeğimizin tamamını yaptım. Verdiğim ölçü size az ya da çok da gelebilir. Kendinize göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Üzerine bir bez örtüp saklayabilirsiniz. Şimdi ıslatmasını göstereyim. Elimize birazcık su alalım. Yufkanın üzerine serpiştirelim. İki tarafına da serpiştirelim. Üzerine bir bez kapatıp 15-20 dakika yumuşamasını bekliyorum. Dipnot olarak ekmeğimizi çok fazla ısıtırsanız hamur olur. Elinizi suya batırıp elinizde kalan suyu serpiştiriyorsunuz. Katladıktan sonra ekmekliğinize koyabilirsiniz. Çok fazla ıslattıysanız bunları poşetleyip buzdolabında da muhafaza edebilirsiniz. Uzun süre saklayabiliyorsunuz. Hem kuru olarak hem de ıslattıysanız buzdolabında da saklayabilirsiniz. İstediğiniz an çıkarttığınızda yumuşacık ekmekleriniz hazır olacak. Ben sürekli bu şekilde yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalımın büyümesi için abone olmayı ihmal etmeyin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.